Anneciğim, babacığım biz geldik. Dedeciğim, bayram mübarek olsun.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Öp bakayım elimi, gel gel. Aferin sana. Al bakalım Ali, bu da harçlığın.
Vay iki yüz T L. Teşekkür ederim dedeciğim. Böyle giderse bu bayram milyoner oluruz. Babaanne ver elini öpeyim.
Ben de öpeceğim ben de dedeciğim, bayram mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun, al bakalım, bu da senin harçlığın.
Babacığım senin de bayram mübarek olsun.
Aferin torunlarım size, aferin, büyümüşler de bayramımızı kutluyorlar, aferin size.
Babacığım bir sen kaldın, senin de bayram mübarek olsun.
Efekan aslan oğlum, al bu da senin harçlığın.
Çocuklar nereye, dışarıya mı çıkıyorsunuz?
Evet babaanne, şehirdeki herkese bayramlaşacağız. Bu bayram var ya milyoner olacağız.
Saçmalamayın oğlum, o kadar parayı size kim verecek?
Zengin amca bence çok para verir, onlar çok zengin çünkü.
Zengin mi verecekmiş? Vallahi zenginden yirmi lira alırsanız o bile iyi.
Efekan hadi yürü yürü, Hasan bekliyor dışarıda bizi, gel hadi gel.
Çocuklar dikkatli olun, dışarıda yaramazlık yapmayın.
Abicim abicim şimdiden tam altı yüz T L para topladım.
Ali kanka neredesiniz ya? Sabahtan beri sizi bekliyorum.
Bizimkilerle bayramlaşıyorduk oğlum. Hadi yürüyün gidelim. Bugün çok eğlenceli olacak. Çok. Çok para toplayacağız. Çok.
Aha işte zengin amcalara geldik, bunlar çok para verir çok.
Ha, geldim çocuklar geldim, bekleyin bekleyin geldim.
İyi bayramlar zengin amca, bayramımız mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Oo çocuklar sağ olun, size de iyi bayramlar. Bu bayram gezmeye erkenden başlamışsınız çocuklar. Aferin sana Ali, aferin. Efekan sen kocaman olmuşsun.
İyi bayramlar zengin amca, ben de öpeyim şöyle.
Sağ olun çocuklar sağ olun, gelin size harçlık vereyim, alın bakalım.
Aha harçlık veriyor, acaba kaç para verecek?
Bu aralar işler biraz bozuk da beşer lira veriyorum, kusura bakmazsınız değil mi?
beş lira mı? Yok yok, ne kusura bakacağız, sağ ol zengin amca.
Dedem haklıymış, yirmi lira verse iyi dedi.
Yani her gün böyle yüz tane çocuk gelse beş lira versek beş yüz lira eder. Biz de düşünün çocuklar.
Neyse o zaman biz daha bayramlaşacağımız kişiler var, biz gidelim.
Tamam tamam hadi görüşürüz çocuklar. Selam söyleyin evdekilere.
Zengin amcadan bize hayır yok, yürüyün beyler. Kerem komisere gidiyoruz hadi.
Ha, nerede kaldı Kerem komiser ya? Kapıyı niye açmıyor?
Geldim geldim. Oo çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kerem komiser, iyi bayramlar.
İyi bayramlar çocuklar, iyi bayramlar.
Bebek polisle bebek asker yok mu Kerem komiser?
Onlar köye dedelerin yanına gittiler. Ben de gideceğim akşama doğru.
Yapma ya, onlarla da bayramlaşsaydık keşke. Neyse bayram mübarek olsun Kerem komiser.
Sağ olun çocuklar, sağ olun. Alın bakalım harçlıklarınız burada. Hasan gel bakalım, al bu da senin harçlığın. Efekan al bu da senin.
Teşekkür ederiz Kerem komiser, iyi bayramlar.
Ee, kim la bu, kim geldi oğlum?
Bayramımız mübarek olsun, iyi bayramlar.
Vay çocuklar hoş geldiniz bakalım.
He babo, kimmiş o? Saldırayım mı babo?
Lan dur oğlum dur, bayramlaşmaya gelmişler. Yanımda da hiç nakit para yok ki. Keko çocuklara para ver la.
Bende var babo, dün milletten araç kestiydim, şunları veririm. Normalde elli kuruşları milletten ben alırım ama bugünlük ben vereyim. Alın bakalım, alın.
Teşekkür ederiz Keko abi.
Vay be, sekiz yüz beş buçuk T L mi oldu?
Neyse biz gidelim, hadi görüşürüz, iyi bayramlar tekrardan.
Sağ olun çocuklar, ben de çıkacağım birazdan para toplama.
Hadi bakalım çocuklar, görüşürüz.
Beyler iyi gidiyoruz iyi, bu bayram var ya milyoner olacağız. Yani Keko ile zengini saymazsak güzel paralar topladık.
Kanka çok paramız olursa araba alırız değil mi?
Abicim Luna Park'a da gidelim mi?
Gideceğiz tabii oğlum, gideceğiz ama biraz daha önce milletle bayramlaşalım. Bu paralar çünkü üçümüze yetmez.
Abicim bende iki kunun verdiği elli kuruş daha var, onu da koyalım mı?
Yok yok kalsın sende, sakız alırız sonra kendine.
Ah ah ulan sırtım ağrıdı. Ne kadar zor bu iş, ne kadar zor. Of belim koptu, şurada biraz dinleneyim. Vay gençler, iyi bayramlar.
Ha? İyi bayramlar abi, iyi bayramlar.
Ne yapıyorsunuz gençler, iyi misiniz? He, durun durun öpmeyin, ellerim pistir.
Ya ne olacak abi, ne olacak, bayram mübarek olsun, ver ver öpelim.
Helal lan size çocuklar. Sokakta beni görünce millet kaçıyor Ama siz gelip elimi öptünüz, helal lan size.
Niye öpmeyelim abi, büyümüşsün.
Adamsınız lan çocuklar, size bir bayram hediyesi vereceğim.
Ben Acun Ilıcalı. Aslında sizi deniyorduk çocuklar.
Ha, gerçekten mi? Vay be Acun abi.
Arkanıza bakın, kamera orada sizi çekiyor.
El sallayın çocuklar, çekiyorum.
Bu yaptığınızın bir ödülü olacak. Alın size yüzer milyon T L, al sana, al sana.
Vay be abicim, yüz milyon sekiz yüz beş buçuk T L mi oldu?
Al bakalım ufaklık, bu da senin, bu parayı gönlünüzce harcayın.
İyi de Acun abi bu para çok fazla, biz bunu kabul edemeyiz.
Evet, biz hem para için yapmadık ki bunu.
Biliyorum çocuklar, işte o yüzden bu paralar sizin.
Abicim hadi Luna Park'a gidelim.
Hayır hayır, önce gidip kendimize araba alalım.
Acun abi tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim çocuklar. Ben teşekkür ederim.
Vay be, hadi arkadaşlar gidelim o zaman, kendimize araba alalım. Teşekkür ederiz Acun abi, teşekkür ederiz. Koşun beyler, koşun koşun.
İsmail aslanım, kamerayı topla. Gidiyoruz, işimiz bitti.
Tamam Acun abi, geliyorum. Ulan bayram bayram benim burada ne işim var? Sanki bayramda araba satacağız. Diktiler beni buraya. Bayramda kim araba alacak oğlum?
Vay vay vay, arabalara bakın, arabalara bakın.
Kanka ben karar verdim, ben bunu alıyorum.
Ben de bu beyazı alıyorum.
Of şu arabaya bak, bu mavi de benim o zaman.
Gençler çekilin lan arabanın etrafından, çizeceğiniz şimdi.
Ha, bize mi dedin? İstersek çizeriz, arabalar bizim değil mi? Satın alıyoruz üçünü de.
Hadi be, dalga mı geçiyorsunuz gerçekten mi? Onlar buranın en pahalı arabaları oğlum.
Sorun değil, alıyoruz. Buyur parası burada.
Kusura bakmayın efendim, ben sizi velet görünce hırsız mırsız bir şey zannettim. O yüzden öyle dedim, kusura bakmayın.
Atlayın beyler atlayın, gidiyoruz. Artık arabalarımız var. Vay be, şu arabalara bak. Basın beyler basın, çıkıyoruz hadi.
Vay be kanka, çok eğlenceli, çok eğlenceli, şu arabalara bak.
Abicim hadi hadi Luna Park'a kadar yarış yapalım, hadi hadi.
İyi bayramlar, merhaba, nasılsınız? İyi bayramlar. Ulan kimse gelmiyor. Ben nasıl para toplayacağım? Para toplamak için gerçekten yaşlandım mı acaba? Wow, şu arabalara bak, ne kadar lüks. Bu arabanın sahipleri çok zengindir, kesin para verir.
Beyler beyler bakın bakın burada kim var?
Allah'ım, gözlerime inanamıyorum, Ali Cabbar.
Öğretmenim ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapayım yavrucak, üç beş kuruş para toplayayım diye bayram standı kurdum.
Öğretmenim biz kapı kapı gezip bayramlaşıp milyoner olduk.
Wow, gerçekten milyoner mi oldunuz?
Evet Baldi, milyoner olduk.
Bu arada sizin de bayramınız mübarek olsun.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Gelin buraya gelin, sizi öpeceğim. Gelin buraya sucuklar. Hasan, dilenci Hasan, ver o elinizi öpeceğim. Ver ver, senin de o elini öpeyim. Hasan dilencisi, ver elini öpeceğim.
Öğretmenim bizim sizin elinizi öpmemiz gerekmiyor muydu?
Hayır, eli öpen parayı alır. Arabanın birini istiyorum.
Hayır ya olmaz, arabaları yeni aldık.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim ama kimseye söylemeyin. Sokakta dilenci kılıklı biri geziyor. Acun Ilıcalı o.
Evet gidin elini öpün, size bir sürü para verecek.
Gerçekten aman Allah'ım, hadi siz de biraz para verin çabuk çabuk, hadi daha çok işim var, hadi defolun şimdi hadi. Daha ne bekliyorsunuz hadsizler, uzayın, dükkanın önünü kapamayın, Acun Bey gelecek, hadi sucuklar bay bay.
Manyak bu Baldi ya. Beyler atlayın arabaya, atlayın, yürüyün yürüyün. Biz en iyisi Luna Park'a gidelim hadi.
Ha, fakir bu Baldi ne yapıyor orada?
İyi bayramlar efendim, hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi bayramlar Baldi, iyi sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim, verin o mübarek elinizi bir öpeyim ben sizin.
Baldi dur dur, ne yapıyorsun sen, bizden büyüksün Baldi.
Küçüklüğüme dönmek istiyorum, hadi bana harçlık verin hadi.
Ulan Baldi yine neler çeviriyorsun, al harçlığın burada.
iki yüz lira mı? Ulan torunun bile on bin lira verdi. Zengin sen de versene.
Ne? Torunum on bin lira mı verdi?
İyi bakalım ben de vereyim bari. Gel bakalım Baldi buraya, al harçlığın burada. Alsana Baldi, ne bakıyorsun, alsana.
beş lira mı? Sen beni beş liraya layık mı görüyorsun? Ulan o kadar param var, bana beş lira mı veriyorsun siz? Çıkartsana lan yüz bin dolar, çıkartsana.
Aa, aa manyağa bak, parayı beğenmiyor manyağa bak, kaç fakir kaç, manyak bu manyak.
Elini öpmemi geri alıyorum zengin, öpücüğümü geri ver.
Kafayı yemişsin sen, kafayı yemişsin. Allah'ın manyağı seni, kafayı yemişsin sen.
İşte yaşasın be, Luna Park'a geldik, Luna Park'a geldik.
Gelin arkadaşlar gelin, arabaları buraya park edelim. Efekan geldik sonunda. Çok istiyordun Luna Park'a gelmek.
Abicim hadi hadi çarpışan arabalara binelim hadi.
Oğlum gerçek arabalarımız var, çarpışan arabaya biniyoruz ya. Neyse hadi gidelim bakalım.
Bakın Luna Park bomboş. Kimse gelmesin diye kapattırdım. Çünkü artık milyoneriz oğlum biz.
Hadi abicim hadi çarpışan arabaya binelim hadi hadi.
Vay, sonra da şu korku makinesine binelim.
Hadi gelin bakalım buraya, başlıyoruz.
Efekan oğlum gerçek arabalarımıza geçseydik ya, bunlar ne?
Ya abicim ya gel buraya gel, çarpacağım sana gel.
Oy çok yoruldum. Belim kırıldı lan, sabahtan beri çalışıyorum.
Nerede ulan bu Acun Bey? Nerede bu Acun Bey? Oh! Acun Bey buldum seni, gel buraya, bırakmam. İyi bayramlar Acun Bey.
E, ne oluyor hemşerim, ne oluyor?
İyi bayramlar, verin o mübarek elinizi bir öpeyim efendim.
Al öp bakalım. Aferin bakalım sana, aferin bakalım sana.
Hani bayram hediyem nerede hani?
Ulan bayram hediyesi ben sana ne vereceğim ki, dur bakalım.
Wow, milyon dolarları çıkaracak şimdi.
Al bakalım, karton vereyim sana, kullanırsın.
Ee, karton mu? Milyon dolarlar bunun arasında mı şimdi?
Ne milyon dolar oğlum, milyon dolarım olsa burada karton mu toplarım gevşek.
Ulan bu kartonu senin kafanda kırarım. Çocuklara milyon dolarlar verdin. Bana da versene ulan, bana da.
Efekan ya yeter bu kadar çarpışan araba. Gelin şu korkunç makineye binelim.
Ya abicim ya ben ondan korkarım ama ya. Binmesek mi ona, hayır.
Efekan gel gel, bir şey olmaz bir şey olmaz, çok eğlenceli, ben daha önce binmiştim.
Ya of of, bir şey olursa sizden bilirim bak. Neyse binelim bakalım, yapacak bir şey yok.
Hadi oturun oturun işte başlıyoruz hadi bakalım.
Abicim abicim yükseliyor bu, yükseliyor abicim.
Efekan kardeşim sıkı tutun, birazdan çok korkacaksın çok, hazır mısın? Başlıyoruz.
Değilim abicim değilim, dur durun durun anneciğim.
Efekan korkma oğlum bu kadar
Devam devam hadi devam devam.
Ver ulan paraları, ver, herkese ver dedi, bana da vereceksin.
Oğlum manyak mısın, param yok.
O çocuklara nasıl verdin o zaman, bana da ver.
Ha? Kerem komiser, burada bir şeyler oluyor.
Baldi, Baldi ulan ne kovalıyorsun adamı?
Şikayetçiyim ondan Kerem komiser, paramı vermedi.
Ha? Nasıl, paranı mı çaldı, ne oldu?
Elini öptüm, bayramlaştım, bana karton verdi.
Baldi sen iyice delirmişsin.
Ama çocuklar öyle demedi, elini öptük bize yüz milyon dolar verdi dediler.
Baldi geçmiş olsun sana. Bildiğim akıl hastanesi var, seni oraya kapatacağım.
Hayır, bırakın beni, ben deli değilim.
Arkadaşlar Baldi'nin kafası iyicene gitti. Neyse videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hepinize şimdiden iyi bayramlar arkadaşlar.
Wow, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
Yorumlarda bayram hediyesi olarak hepinize kalp atacağım.
O zaman arkadaşlar bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Çekilin önümden, ben gidiyorum, o Ali Cabbar'ı bulacağım.
Dur dur, hiçbir yere gitmiyorsun. Akıl hastanesine götüreceğim seni. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.